Merhabalar arkadaşlar. Bugün size e, bahçemde değil, daha çevre bir bölgeden zakkum ağaçlarını, zakkum bitkisini e, göstermek için e, çıktık. E, birkaç rengi var. Zakkum diye duymuşsunuzdur. Belki bazılarınız görmemiştir. O yüzden e, yakından sizlere göstermek istedim. Benim bahçemde de var muhakkak ama e, daha henüz küçük e, fidan. E, yakın çevrede böyle bayağı yetişkin zakkumları sizlere açmışken göstereyim dedim. Birkaç rengi mevcut şu anda bulunduğum küçük bir bölgede, sınırlı bir bölgede. Zakkum böyle demet demet halinde iri çiçekleri ama çok hoş kokulu bir bitki arkadaşlar. Genelde yayılışı dere kenarları, sulak alanlarda doğal olarak yetişmekte. Ee, ama ülkemizde, peyzajlarda, işte sitelerde çok yaygın olarak kullanılmakta, çok revaç görmekte. Çünkü e, çok dayanıklı bir tür. E, kuraklığa çok dayanıklı. Şöyle beyazını görüyorsunuz. Mesela aynı bu yakın bölgede birçok rengi var. E, zakkum bitkisinin ana vatanı genelde Akdeniz Havzası ülkeleri, Hindistan, İran ve İran ve o da öteye doğru gidiyor işte Japonya. <laughs> Bu biraz solmakta. Ee, pembe katlı. Yani birçok çiçekte olduğu gibi zakkumda da hem katlı hem de yalın katları görüyorsunuz arkadaşlar. Zakkum çiçeği normalde üç dört metreye kadar boylanmakta. Ee, normalde bir gövdede ağaç olarak değil ama bir çalı türüdür. Ee, birkaç e, dal ile büyümekte. Bu gördüğünüz, bu çok hoşuma gidiyor. Şöyle yakından bir bakın. Ee, beyaz gibi görünse de hafif uçuk bir pembe. Ee, çok tatlı renklerde. Bayılıyorum ben ara ara. Buradan yolumuz üzeri burası. Kokluyorum. Ee, zakkum bitkisine halk arasında e, aşı ağacı da denmekte. Aşı çalısı denmekte. E, bu köpekler de bizi şimdi sabote ediyor ama. <laughs> Evet, bunu da bir görüntü. Şu anda e, e, daha yeni tomurcukları var ama bu özellikle çok hoşuma gidiyor. Şöyle bakınca daha sarımsı bir beyaz. İçinde daha koyu sarısı görünüyor. Harika bir renkte. Evet, burada daha çıplak olarak görünmekte gövdesi nasıl bir çalı türü oldu. Bunlar bayağı e, uzun, e, yani yaşı var bayağı. E, kalın, kalınlaşmış, çalı diye nitelendirebileceğimiz dallar iyice kalınlaşmış. Yani buradan çalı olduğunu anlıyorsunuz. İsterseniz bunu yetiştirirken böyle keserseniz e, böyle büyük olmaz. Yeniden sürgün veriyor. Şurada diplerde sürgünlerini görüyorsunuz. Bunun üretimini tohumdan bilmiyorum. Ben üretmedim. İlla ki olur tohumdan ama böyle sürgünlerinden çok rahat şöyle kopartıp veya yerde oluyor. Yerdekini söküp sökebilirsiniz. Şöyle. Yani kesseniz bu ağacı bunlar yeniden gayet güzel e, kapul tarzında güzel e, zakkum bitkisi oluşturur. Zakkumun içeriğinde çok fazla zehir ihtiva etmekte. E, o yüzden zıkkım da denmekte. Avu ağacı, avu çalısı da denmekte isimleri arasında. Evet, gördüğünüz gibi beyaz. O kadar hoş bir kokusu var ki adı zakkum, zıkkımın kökü ama <laughs> kokusu çok güzel arkadaşlar. Şuraya bakın. Bayılıyorum ya. O yüzden geliyorum ara ara. Bize çok yakın yürüyüş yapıyorum. Oh. Bir de bir de yalın, yalın kat pembe. Tabii benimkini şimdi gideceğiz, şaşıracaksınız. Daha yarım metre bile yok. <laughs> Oy kurban olurum ben sizi yaradana. Komşunun köpekleri. Onlar da sesi <laughs> şöyle şimdi eve doğru gidelim. E, bu seslenenleri de azıcık görüntüleyelim dedik. Şöyle kurban olurum ben sizi yaradana. Kurban olurum annem. Güzellik. Uf, biraz ürktüm aslında ha. Tamam, o kadar yeter. Anam gidiyorlar. <laughs> Kır çiçeği mavi. Çok güzel. Evet, şimdi e, benim bahçedeki zakkumu göstereceğim. Evet, geçerken bu sarmaşığı göstereyim dedim size. Duvar sarmaşığı. Şöyle kat kat intizamlı bir şekilde nasıl da dizilişleri var. E, bunu sonbaharda e, harika renkleri dönüyor. Bordo, karışık renklerde çok hoş duruyor arkadaşlar. Bunu da böylece bir göstereyim dedim. Duvar sarmaşığı. Tabii konumuz zakkum. Şimdi zakkuma geçiyoruz.
Evet, bahçeye geldik. Şöyle daha önce göstermiştik. Sesbenya bizi karşılamakta hemen girerken. Sesbenya bir çiçek ağacı. Evet, benim zakkuma, yani az önceki o muhteşem zakkumlardan sonra e, bunu pek hoşlanmayabilirsiniz ama böyle küçük e, yere de dikmediğim için yer yok. Çünkü güneş ister arkadaşlar. Yani direkt güneşte gayet güzel gelişim gösterir. Ama kırmızı çiçekleri çok hoşuma gitti. Bayağı kırmızı bunun rengi. Hani pembe falan değil. O yüzden bunu e, almıştım. Yoksa az önce gösterdiğim zakkumların diplerinden, dip sürgünlerinden çok rahat alınıp alıp dikebilirim. Hatta bir tane diktim. Komşunun e, zakkumunun dibinden alıp bir tane diktim. Onu bulabilirsem bir yere diktim, onu göstereceğim size inşallah. Evet, e, bu henüz açmadı. Şöyle çiçeğe durdu, şey tomurcukta. Evet arkadaşlar, şimdi size bir önceki videoda e, gösterdiğim mandevillayı göstereceğim. Niye mandevillayı? Çünkü o da zakkumgiller ailesinden bir tür imiş. Onu göstereceğim ama ondan önce şöyle azıcık şu sarı gelincikler açmış. Onları bir görüntüleyeyim. Genelde gelinciyi kırmızı biliriz ama bu da böyle bir doğal tür, doğal bir yerden e, kökü aldım, edindim. Böyle açmışken onu da bir araya sıkıştıralım ve e, bir de köyden getirdiğim, yani fındıklıkta öyle gördüm, çok güzel şöyle uzunca dal e, olduğu gibi sarı, şu anda yeni başladı. Karga otu denmekte. Çok çok şifalı bir türmüş bu. E, biraz sarı kızı andırıyor çiçek yapısı, acaba o mudur dedim gördüğümde ama sonradan e, karga otu olduğunu, şurada bir dalı da var ama yanında arkadaş da gelmiş, gördünüz mü hercailer? Böyle düşen tohumlardan her yerde bitiyor bunlar. Çok tatlı. Evet, karga otu. Başka isimleri de vardır ama şu anda aklımda kalan o. Evet. Kız gözü bunlar. Daha önce videosunu yapmıştık. Hemen burada aklıma gelmişken e, begonya videosunda hani su sümbülü ekimi. Orada göstermiştim ya, gölgede büyüdü, tamamen yoktu. Sonradan baktım, şaşırdım. Gördüğünüz gibi mızrak çuvala sığmamış <laughs> adeta. E, dolayısıyla şekili de böyle bir şey oldu. Ama orayı çok sevdi diye bu e, gelin damat çiçeği, bir begonya türü, yumrulu tür. E, o begonya videosunda eğer bakarsanız daha küçük, kısa boyluydu. Harika bir şekilde e, büyüdü. Ben de oradan almadım, tekrar oraya koydum ama üzerinde gördüğünüz bu Cezayir menekşesi var. E, Menekşe e, gör, yani artık güzel bir uyum sağlamışlar. O yüzden gayet sağlıklı görünüyor. Böyle değil, üstü kapalı olacak. Şimdi ben çekimi yapayım. Ee, ona geçerim. Evet, Mandevilla'yı da anlatayım. Fazla uzun olmasın video. Evet arkadaşlar, Mandevilla'yı bir önceki videoda zaten e, görüntülemiştim ama tekrar hem görüntüleyeyim. Bir sarmaşık tür, genelde e, soğuğa, e, kışa dayanmaz. E, kırmızı, pembe, başka renkleri var. Ama beyaz renginin dayandığı söylenmekte, eksi on beşlere kadar diye öyle bir bilgi aldım. Ee, ana vatanı Mandevilla'nın e, Amerika'nın işte tropikal bölgeleri, işte Ekvator gibi, işte Bolivya, Peru gibi tropikal bölgelere özgü bir tür bu. Ee, bir sarmaşık dedik. Şöyle tomurcukları da harika görünüyor. Evet, daha önce ben kırmızısını ilk geldiğim yıl almıştım. Şöyle kapı dibine dikmiştim. Ee, bilmiyordum dayanmayacağını. Gitti o kış. Daha sonra bir iki tane daha aldım. İçeride kışın aldım. Kuru ortamda da gidiyor arkadaşlar. Dayanıklı olmayan türleri çok kuru ortamda tutmayın, tutmamanızı tavsiye ederim. Birkaç tane gittikten sonra ben böyle anladım. Evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, sevgiyle kalın.